Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte simülatör tarzı bir oyun oynayacağız. Ben bu oyunu oynuyordum. Adını bilmiyorum. Ee, ben bu oyunu gerçekten oynadım. Çok güzel böyle yani. Ben çok beğeniyorum bu oyunu. Size de göstermek istedim. bir T L'ydi aslında, sıfır T L düşmüş Google Play'de. Baktım ben de indireyim dedim madem. Çekecektim ama çekmeyi unutmuşum bu oyunu. O yüzden bu levellerden başlayacağız. seksen yedi levelden başlayacağız. Haftada bir bu gelebilir. Onu da buradan söyleyelim. Hadi başlayalım şimdi. İnternetsiz bu arada. Şundan şuna giremiyorsunuz internet olmadı mı? Yeşilden söyleyeyim. Hackerlıklara tıklamayın. Siz müziği değiştirdim. Ve eğer e, şunu bir T L indirebilirsiniz çünkü indirimi bitti. Yani eski fiyatı. Yani bir T L para vermeye değer oyun. Bunu ben şimdiden söyleyeyim. Ben şimdi göstereyim hemen bunlara. Ben neydi zaten burada geleceğim. Şimdi bakın burada dört tane dört yıldızlık iş yapan var. Yani bize bunlar para getiriyor. Bunları güçlendirebiliyoruz. Birisi iki yüz elli, birisi iki yüz, birisi de iki yüz. Şimdi bura Bitcoin. Buradan Bitcoin arıyoruz. Bitcoin'i geliştirebiliriz de. Yeterli şu an. Yeter bu kadar. Günlük kazanç beş yüz yirmi beş, aktif Bitcoin üç bin dört yüz doksan altı, aktif Bitcoin yedi. Max. Max. Sonra burada geliştirmeler var. En çok ne? Hackerlar. Hackerlar çalmasın diye. Almasın diye. Sonra burada yatırım var. Ben bununla çok fazla ilgilenmiyorum. Çünkü hiçbir şey yaramıyor neredeyse. Yani hiçbir şey yaramıyor derken vermek istemiyorum ya. Yani çünkü çok gereksiz bir şey yatırım. Kulüp var burada. Buradan para veriyorsunuz boş boşuna. Kupon var. Market var.
Burada almışım. Bunlar pahalı. En pahalısı dokuz yüz on sekiz milyon. Bizim paramız var ama ona veremeyiz. Şu an biraz daha birikmesi lazım. Dekorda bunlar var. Nasıl biriktiriyoruz biz onu? Alabiliriz. Mesela maçta bu var. Bitcoin'le alıyorsunuz bunları da. Bunlar ayrı bir özellik veriyorlar. Skinlerde de bunlar var ama skin almanızı tavsiye etmem. Çünkü skin gereksiz bir şey ya, almayın. Yani çok gereksiz bir şey. En sonunda bu yani. Yazık paraya bence. Gidin mesela şu pahalı skin alacağınıza şundan alın. Bak. Bak Hein K on iki. Bende mesela o yok. Gidin onu alın yani. Skin almanızı tavsiye etmiyorum. Yani çok gereksiz bir şey yani. Bir şey vermiyor. Aa, oyundan yanlış çıktım. <laughs> Şimdi bu mesela iş tekliflerini kabul edin arkadaşlar. İş tekliflerini kabul edin. Bakın mesela diyor ki üç boyutlu bir oyun geliştiriyoruz. Karakter model modellerini yapar mısınız? Ondan sonra buraya gidiyoruz. Teşekkürler. Buraya reply diyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Tabii benimki sizinki, sizinki benimki kadar hızlı olmaz. Oyuna belki yeni başlıyorsanız diye olmaz. Onu buradan söyleyelim. Ama böyle şeyler yapabilmek için mesela koruma var. Eğitimler, kurslar. Para istiyor yani burada. Anlayacağınız. Para veriyorsun, öğreniyorsun bunu bir daha. Mesela hackerlık, hackerlık bak mesela bu hacker. Bu siyah gösteren şeyler hacker. Mesela bunlar reply dediğiniz zaman bazen bir milyon alabiliyorsunuz. Ama bazen size hapse atabiliyorlar. Ama ben ne olur ne olmaz diye param gitmesin diye ben hep bunu reddediyorum. Size reddedin ben. Çok fazla para veriyorlar ama hapse atma, atma riski var. Bu hapse atmayı gösteremem çünkü yani çok param gider. Param gidiyor yani. Hacker sıfır. Şunları kabul edin arkadaşlar. Beyaz. Beyaz olanları kabul edin. Siyah olanları kabul etmeyin. Onlar hacker. Mesela ve çalışma.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.